Herkesin bir tarihi, herkesin bir küçüklüğü vardır. Ama çok az insan bu tarihini ve küçüklüğünü internete kaydedip yıllar boyunca saklamak üzere tutma kararı alır.
Doğru.
Ama bu iki insan yıllar yıllar önce çok kötü kararlar verip bunu yaptı mı diyeyim. Çok kötü kararlar vermedi.
Evet.
Hala kararlarımızın arkasındayız ama çok cringe kararlar vermiş olabiliriz.
Verdik.
Çok cringe kararlar verdik.
Ve bütün mental ve yaratıcı gelişimimizi hepsini internette insanların izlemesi için böyle bıraktık. Gittik. Bay bay dedik. Gittik.
Evet. Evet, merhaba. Videoya geçmeden önce bir şey söylemem lazım size. Yeni bir video için size ihtiyacım var. Bir tane mail gelecek burada ekranın şurasında falan. Size gelen en garip D M'ler, en garip D M konuşmaları, D M'den yazan insanlar. Ama böyle uzun bir diyalog, problem olursa daha iyi olur. Mail olarak atın fotoğraflarını çekip ve hikayesi varsa hikayesini anlatın. Ciddi bir şeyler atarsanız daha iyi olur. Daha uzun konuşulabilecek, daha uzun başınıza gelen bir şey olursa daha iyi olur.
Yeah.
Şimdi bizim mikrofonlar ikimizi de alabilir yalnız. Çok yakın durmayalım.
Evet. Aa öyle ya. Ben burada durabilirim istersen.
Aynen, sen orada dur uzakta.
Tamam.
Ee,
Oğlum beni duymuyorsun ama.
ne?
Alo. Oğlum.
Sağ az. Merhabalar. Bayağıdır yapmadığım bir introyla babaannenizin en sevdiği kanal olarak karşınızdayım. İçerik fikri biten her YouTuber'ın yaptığı gibi ve içerik fikri biten her YouTuber'ın bunu yaparken söylediği gibi bunu söylersen pes oluyorsun.
Bunu söylersen, bunun farkında olursan sorun olmuyor.
Aynen. Biz de o şekilde eski videoları izleyeceğiz ama çok eski videolar. Hani ne kadar eski videolar?
Çok eski. Bayağı eski.
Abi elimde ilk kameralı çektiğimiz video olarak dört Mayıs iki bin on altı var. Yani bir <laughs> on yıl olmuş lan.
Bir on yıl olmuş ha.
Aha.
Oğlum daha saçım uzamıyormuş benim o dönem. O kadar küçükmüşüm galiba hani. Bu kadar çıkıyormuş.
Abi benim saçım kıvırcık değilmiş ya. Ben bunu hep düşünüyorum. Hani. Ama dur. İlk önce İngilizce videolara bakmayalım. İlk önce.
Oo.
Şimdi bu videonun hikayesi iki bin on yedi.
Haftalık bok post dozunuz. Burada da hani videoya bok diyerek yine farkındalık yaparak hani böyle zaten kötü yapmaya çalışıyoruz ya falan gibi. Bu, bu şöyle olmuştu daha çok galiba. Ben e, çok severek izlediğim bir S N L skecini Kaan'a bir gün gidip dedim ki bunu aynısını yapalım mı?
Yerelleştirmeyle. Şimdi bu dönem bizim İngilizce kanalları biz bırakmışız. Aradan bayağı bir iki üç sene geçmiş. Tamam lan demişiz. Türkçe YouTube yapacağız.
Türkçe YouTube yapacağız. Bir sene boyunca yapacağız. Bir sene boyunca bir yere gelemezsek bırakıp tekrar İngilizceye döneceğiz gibi bir söz verdik birbirimize.
Evet.
McDonald's'ta otururken çok iyi hatırlıyorum. Sonra yani olmadı bir şey.
Olmadı.
<laughs>
<laughs>
Ne haber? Ne izliyorsun?
Bir tane program buldum böyle. Rüya tabiri gibi. Ya biz galiba maldık ve saçımızı sürekli düzleştiriyorduk.
Evet.
Bunu sonra bir kopyum böyle bıraktık, hani unuttuk bunu.
Yani
Babamla eski bir anımızı gördüm. Hafif biraz üzücüydü, biraz duygusaldı ama. Aslında işin komiği.
Bana tanıdık geliyor bu bir yerden.
Bana da bir tanıdık geliyor ya, bu content bir yerde alınıp atılmış olabilir mi bir yerlere?
Aa bu fikir.
Aa. Ya burada küçük bir gözüm kıpırdıyor benim. Yıllardan beri hep ona takılıyorum. Ben o kadar iyi acting yapamamışım ya.
Harbi mi? Ona mı? Ben de sürekli kendime fazla analiz ediyorum.
Evet.
Böyle diyorum ki Kaan ne kadar iyi rol yapmış. Ben sikim gibi böyle ağzıma... Pardon.
<laughs>
Sesi ayarla lütfen bir dahakine. Nasıl yani? Ölmedi mi? Çamaşırlar toplanmamış falan.
Sıfır set design.
Beyler az önce var ya dünyanın en komik...
Uf, bunu ne kadar böyle hatırlıyor musun?
Harbiden.
Bir mix yapmıştık böyle bir reçel bir şey sıvı falan, hani bu lazım yani.
<laughs> Vişne reçeli. Evet evet.
Ayak şat ya.
Daha o zaman ayak gösterilmemesi gerektiği bilinci yok.
God damn. Dört tane karışık kalın hamur pizza buranın mı acaba?
Favorim bu. <laughs> Çok üzülüyorum buna her seferinde. O zaman o zaman izlerken de yaparken de videoyu konuşmuştuk bunu.
Ben de üzülüyorum bu arada. Hiçbir derdi yok oğlum, adam pizza getiriyor sadece.
Çok arabesk düşüyor bir de böyle.
<laughs> Her şeyi fırlatıyor.
Hayatımda bu kadar cringe bir şey daha eklemedim galiba bir videoya.
Ben bunu unutmuştum.
Siktir git.
Ben bunu, bunu biz niye ekledik ya?
Bunu neden ekledik? Çünkü o zaman bizim şöyle bir takıntımız vardı kanka. Şimdi bizim kafamız çok değişik. Biz global yapıyoruz ya. Türkiye'ye geçeceksek kendimizi biraz Türkiye'ye adapte etmemiz lazım. Ya yapma ya.
Ya böyle yapma yani. Gerçekten yapma. Cringe oldu sadece.
Çok cringe oldu.
Bu da başına sarıyor bak gene bunu seviyorsun sen. Sarıyor burada.
Yine mi amına koyayım ya?
Evet evet evet.
Sevgili rüya tabiri severler. Ben Fatih Armut, yanımda Gandalf'la beraberim.
Ya burada da sakal yapmışız köpükten. Bu da çok ortaokul tiyatro komedisi ya.
Çok ortaokul tiyatro komedisi.
Çok ortaokul tiyatro komedisi.
Çok Ankara Altındağ Şehir Tiyatrosu.
Evet ya.
<laughs> Yani
Şimdi izleyicimden gelen bir rüyayı Gandalf'a okuyacağım. Yazmış ki, sevgili Fatih Bey, ben geçen gün rüyamda babamla bir eski anımızı gördüm. Bu
Şimdi Şimdi efendim Fatih Bey, rüyada babaları görmek ve babalara gelmenin çok önemli bir anlamı vardır. O anlam...
Böyle. Benim Ankara'daki öğrenci evimde çektiğimiz böyle bir videoydu.
Ben seviyorum ya bu videoyu.
Bayağı influential bir video hani böyle zamanın ötesinde.
Evet. Zamanın ötesinde video.
<laughs> Bizim çaldığımız konsepti biri çalınca bunun kabadayılığını nasıl yapabilirim ki amına koyayım?
Abi.
<laughs> Biz de S N L'den almıştık ama
Bu, ama biz müziği değiştirmişiz. O aynı müziği kullanmış.
evet ya.
Acaba biz çok mu şey yapıyoruz ya, tribe giriyoruz? <laughs> Çocuk sevip hani bu konsepti yapmak da istemiş olabilir. Hani bizden ilham almış da olabilir.
Evet.
Daha gülemeyeceğimiz bir videoya geliyoruz şimdi.
Asiktir.
Şimdi bu kanalı eski videolarımı izliyorum videomda Hürkan'la izlemiştik. Bu kanalın abonesi hiç olmadığı kadar yükseldi o videodan sonra. Ne kadar başarısız YouTube yaptığımı fark ettim İngilizce yaparken. Bir de o kanalın sadece bir buzdağının görünen yüzüydü. Bu videoda şöyle, biz Deniz'le tanışmışız ama bayağı tanıştıktan biz üniversitedeydik değil mi lan?
I'm just gonna kiss him after this because you know we.
Evet evet. Ya biz tanıştığımızda, ilk mesajlaştığımızda ben lise sondaydım.
Evet evet biz tanıştığımızda üniversitedeydik yani.
Sonra Ankara'ya geldim üniversiteye. İlk senenin ortaları falan gibiydi.
Ha buluştuk, görüştük. Evet evet. Korku oyunu oynayalım falan.
Ben de.
Saat üç mü ne? Bayağı geçti herhalde.
Saatin <laughs> oradan saat dokuzda geliyor.
Saat...
<laughs>
Oğlum o saat bozuk ya.
Harbi mi?
Abartmıştım.
<laughs>
Sabaha kadar uyumadık ya.
Ama dokuz bunu çekip uyumuşlar sonra.
<laughs> Ama dokuz için. <laughs> Bir mix master yapıyor.
Buraya.
So guys, this is Popit with the best pop sound in the planet you probably did expect. I don't know if you did expect or not.
Oğlum.
Intro olmaz.
We are already scared by this game's uh, <laughs> outro already.
Oyun da harbi korkunç bu arada.
Ben korkuyorum falan. Ya hiç kamera karşısında videom yok o zaman İngilizce.
Evet sen gerginsin bayağı. Bu kadar da.
Oğlum senin videoların çok iyiydi lan. Personality vardı. Herkes gameplay yapıyordu o zaman.
Ye bir değişiklik katmaya çalışıyordum. Yalan yok.
Oğlum gözünü bağlayıp Mortal Kombat oynuyordum lan, hala kafamda yeri var.
By the way, you are moving by... Dude, I'm not certain how I play this game. <laughs> Let's charge this.
Ya ben bir de hep böyle İngilizce videolarımı izleyince ne fark ederim biliyor musun? İngilizcem kötüymüş ya.
Yok yok be, hayır ya.
<laughs> Hep hep şey yapıyormuşum. Çok fazla yaptığım var yani.
I'm still not sure.
I think we should not...
Beni duydun mu?
<laughs> Ama
Oğlum kötü değil İngilizce.
tamam.
Cidden kötü değil.
First of all, we charge it like...
So you fucking click to move somewhere.
Yep, you just click.
Beğenmiyor oyunu da ha. Bu nasıl oyun lan?
<laughs> Oğlum
Ne açtın lan bana?
What is this fucking Telltale Games?
Can move. Like,
ben de oyunu açmışım da bir insan bir Google'a yazar bu oyun nasıl oynanıyor, bu ne?
we can hold hands if you want because I'm not holding the keyboard.
Oo. <laughs> Oo.
Oo.
Like, I'm gonna play that.
That's fucking gay, mate. I'm ready.
Dude, I'm not gonna play with that.
My anus is...
Okey.
Götüm hazır kanka.
What is that shit? What, what are you doing with that?
I, I don't know, we are making it horny, I think.
Jack that shit, boy.
Look the look the fuck on, I'm playing the game. You should play the game, not me.
Look the fuck on ne ya? <laughs> Look the fuck on ne amına koyayım?
Yeah.
Oh my god, what? Did you do that?
Oh yeah, yeah, my dick does that.
<laughs> Oh.
Bak abi sikim öyle yapar yani, anladın mı?
Gördün mü bak.
Benim sikim öyle yapar.
Ya sikimin bir karakteri vardır abicim.
<laughs> Hani ya bir de garip. Türkçe bunu diyemezsin yani. Dersin de çok iğrenç olur.
Bu arada evet, bir şey diyeyim mi? Farklı bir dilde konuşurken çok daha rahatsın.
Evet.
O yüzden İngilizce video yapmak dünyanın en rahatlatıcı şeyiydi bir yandan da. Hani söylediğin hiçbir şey cringe gelmiyor çünkü başka bir dil amına koyayım yani.
Evet. Aynen. Mesela şimdi ben bu küfür etsem hani sikim ölebilir, reisini sikim bilir falan, götüm hazır falan.
<laughs>
Literally.
Maybe she's having a fucking shower. Maybe we should stalk on her, like.
Polis polis ışıklarını buna yakılış.
Oğlum sen ne lan bu?
Irz düşmanı mıyım lan ben?
Irz düşmanı mısın lan sen?
Ne oluyor lan?
He? Gel gel gel.
Özür dilerim. Kabul ediyorum.
Yat. Oğlum bu oyundaki karakter on dört yaşında, on dört, on dört. Neyse bu seferlik es geçeceğim. Cezai ehliyetin yok gibi o, o zamanlarda. Gerçi üniversitedeydin lan sen. Yat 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 oğlum, geri yat lan oğlum, geri yat lan. Like we gonna joke ah fuck.
See the boobies and shit, yeah.
Ne?
Abi ay sikeceğim. İndirdim. Sapıklar izliyor bu videoyu. <laughs>
Bir de sadece kendimiz anlayacağız. Oraya altyazı koymamız <laughs> lazım. Kimse anlamayacak.
Evet evet.
Altyazıda da çok iğrenç durur ya.
Ne yapsak? Anlayan anlasın.
Bu kısmı koy.
Why would joke machines where you can joke yourself?
But is he a fucking child?
Like, we shouldn't end up on Drama Alert or some shit.
<laughs> Bak orada da fark etmiş zaman demişiz ki oğlum.
Tabii oğlum.
What the?
That's done. We should have.
Nice to meet you.
Ben gidiyorum şakası kanka, bay bay.
<laughs> Aha sana vermişim lan sonra.
I am getting so energetic, like what the fuck?
Oo hadi bakalım. I don't these.
Did you fucking heard that shit?
beş saniye sonra tekrar jumpscare yiyoruz. Ve aynı müzikle gene <laughs> aynı slow motion jumpscare montajını yapamam.
Ejected too much and she just...
Yeah, you just joked it too much.
Yeah.
It came on your face.
Bunu hatırlıyorum.
Bukkake, yeah.
Bukkake and shit. <laughs> Ya hayır ya abi, bu kadar olamaz ya.
Ne kadar sexual şey biliyorsak hepsini.
Bu kadar sexual şey atmışız her şeyi ya.
We're gonna upload this video on Pornhub because we just had a massively shaking orgasm.
Yeah.
And thank you, my friend. I'm just gonna kiss him after this because...
Gel gel.
Ya ben bu videodan bu kadar küfürlü, sexual altyapılı böyle bir iğrençlik beklemiyordum yani.
Bu kadar homoerotik bir şey ben de bekliyorum.
Evet abi, böyle bir şey beklemiyordum ben.
See you later in the next video.
Ay no, no copyright free outro gelecek. No.
Sorun değil. Hepimiz yaptık.
Bu videoda gene benim İngilizce kanalımda olan nasıl YouTube yapılır iki bin on altı.
Ha. Aa güzel aslında, çok güzel.
Böyle.
Çünkü iki bin on altı çok şey değişti YouTube'da. H üç falan izliyorduk sürekli.
Evet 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 evet. Şaka videoları, şaka videolarına karşı reaction kanalları böyle bir clash oldu.
Of ne güzel.
Bayağı YouTube'un, YouTube Global'in iki bin on altı peak'i bence yani. Hala da öyle yani.
Evet evet.
What? one hundred fucking dislikes? Dude, what the fucking sh- Oh hey.
I wasn't expecting you actually, but
Bu müzikler ne amına koyayım ya? Oğlum bu müzikler ne ya?
<laughs> O zaman çok güzel geliyordu ama gerçekten. O zaman bu kadar fazla kullanılmamış mıydı bilmiyorum. O zaman bilemedim.
Biz bugün editlerken uyumadık o gün hiç.
Bu videoyu Evet evet hatırladım.
Sabahlamıştık, sonra seni metroya bıraktık. Eve dönüp sonra ben uyumuştum.
Evet.
Sen de yurta gitmiştin, ölmüştün.
Ben öldüm amına koyayım ya o gün. Ye, okula gittim ben galiba sonra. Siktir.
Aa, evet sen okula gitmiştin o gün.
Ama güzeldi ya.
Öl. Güzeldi ya bu arada.
Hangi kamerayı kullandık bunda?
iPhone beş.
I wasn't expecting you actually.
Galiba şey mi açık?
But
Flash mı açık?
Flash açık tabii ki de.
Ha siktir.
how to you? You're at the right point, mate.
Oğlum sen bana bu o gün bilgisayara Vegas'a o kadar benim böyle edit ufkumu açmıştı.
O günü
Sapphire falan kurmuştuk böyle, ben her şeye chromatic aberration atmaya başlamıştım.
Evet şey yapıyorum böyle bir tane text atıp bir şey yazıyorum üstüne Warp Chroma atıyorum. Sapphire Kaan böyle ananı sikeyim oluyor.
Oğlum bunun kap şeyini açmadan nasıl içine koyuyorlar ki gazozu?
Three background musics. This is just for, just for you.
Şu müzikleri koy diye dalga geçiyorsun da sen bir kendi koyduğun müziğe bir dön bir bak.
<laughs> Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu şu o tarihte senin şu an koyduğun buraya bu müziğe nasıl bir cümle oldu? <laughs> Senin o zaman koyduğun müzik şu an bize cringe geliyorsa o zamanın cringe olması gereken müziği
<laughs> Şu an cringe gelmiyor. Lan <laughs> lan shitpost meme falan gibi geliyor yani.
hayat böyle bir şey oğlum.
First one is
Ha, ne var bunda?
Instant classic.
Ne var bunda koy. Bu da gayet meme şu an.
Çok komik bir müzik. Banger.
Banger alert.
Gene banger.
Banger alert.
Yani üç tane örnek veriyoruz. Bir prank kanalı, tutorial kanalı, gaming kanalı. O değil de ben ne fark ettim biliyor musun? Bayağı bak değişmişiz. Ben solakmışım lan.
Oha amına koyayım.
Vallahi bak zaman ne nelere kadir yani.
What?
O zaman <laughs> vallahi.
Ya bırak o videoyu. Oğlum.
<laughs> Bu introyu hatırlıyor musun?
<laughs> Bunu hatırlıyorum. <laughs> Bak
Introyu altı saatte yapmıştık, hatırlıyor musun?
What's up, boys? It's your boy Fuck Buddy Get Bitches T V here, and today I have an awesome prank for you guys. I'm gonna give my father a little bottle of coke. I'm just gonna put a little bit of rat poison in it.
Şaka da bu, babama kola veriyorum ama fare zehirli.
This is rat poison. Rat poison only kills rat.
Amerika'da her sene altmış dokuz tane baba ölüyormuş abi.
Everyone knows that. You know that, right?
Kaç tane baba ölüyormuş?
altmış dokuz.
Ayda.
He has no idea because why would I tell him I'm gonna give him a rat poison in a coke?
Doğru.
No one does that. Hey Dad, I have an awesome coke for you. You wanna drink it? It's so tasty. I, I assure you, it's perfectly tasty.
Babamın sesi de aynı.
Aynı baba.
What the fuck? Dad? Dad? Guys, help him, guys! What the fuck, Dad? So guys, uh, something uh, went under our control. My dad just died. Don't forget to like this video, favorite this video, and subscribe to my YouTube channel. Add me on Snapstagram. It's FuckBuddyGetBitches
Daddy.
<laughs>
T V, T V, Snap.
T V. You can add me on Pornhub too.
<laughs> O ya artık yapacak bir şey yok.
Every category is my shit.
Artık yapacak bir şey yok.
Bukkake and stuff like that.
Abi bende ne bir bukake takıntısı varmış o dönem. Ben bu içeriği niye komik olarak algılıyormuşum? Bunu bir sorguluyorum ya kendime.
Ya şimdi komik içerik üreten herkesin bir anında çok ulaşılabilir bir yerde kafasında bir kelime vardır ya komik. Bizde de bukakeymiş o zaman. Götüm hazır.
Yep.
Hemen or hemen alıyorsun, kullanıyorsun.
See you on my next prank. Don't forget to subscribe. If you enjoyed, don't forget to share out with your friends and like the video.
Amına koyayım videoyu like'la diyor beğendiysen. Değil mi taşak geçtim bu adamlarla?
Harbiden lan çok komik.
Dumbass.
Like.
Stop up that subscribe like.
Patlatın like. <laughs> Aradan çok sene geçti diğer videolara göre.
Yine bizim Ankara'daki ay öğrenci evi.
Yeah. İlk M P dört videosu lan bu yaptım. Bu remaster versiyonu. Jahrein'i de outro'ya atınca sövdüm diye outro'yu da çıkarttım bu arada.
Şunu yapmayın. Buraya kadar iyi gidiyordun çocuk. Gelecek var diyecektim. Yarrağımın başı var. Kaanflix. İnşallah kimse seni izlemez hiç.
İnşallah izlenmezsin, yarran başına al falan dedi. Onu <laughs> ben remasterlayıp atınca outro'yu çıkarttım bunda.
Ben Memur Gonzales. Burada insan kılığına girmiş bir uzaylıyla ilgili haber aldım. Bununla ilgili bilginiz var mı acaba? Ne memuru uzaylı bey, F B I hanım. Kontrol edeceğim, beynini kontrol edeceğim.
<laughs> Orada ne diyordun acaba?
<laughs> Evet lan, orada acaba ne diyordum gerçekten?
Kesin böyle bir, bir şey deyip tekrar take alacaktık orada yani.
<laughs> Evet evet kesin. Bu da bu bizim YouTube Türkçe mi açalım, İngilizce mi açalım, Türkçe mi açalım, İngilizce mi açalım deyip sonra tamamen Türkçe açalım ama globalden böyle şeylerden esinlenip yapalım falan filan deyip bir, bir ay uğraşıp yaptığımız bir videoydu.
Of. Çok uğraştık ya.
Çok uğraştık. Fikir de şuradan geliyor. O zaman YouTube'da çok popülerdi.
Of ama nasıl inanmıştık dedik yani ilk videodan tutacağız.
Evet.
Ananı sikeyim nasıl güzel fikir falan. O kadar güzel fikir ki böyle ikimizin farklı perspektifinden iki kanala da video yaptık falan.
Evet.
<laughs> Ha aynen kargolamışsın kendini kanka, evet.
At adam oğlum. <laughs> Oğlum bir de bunu hani belki izleyenler anlamaz ama yani söyleyeyim yani. Biz gerizekalı gibi gidip üç tane karton koli aldık. Böyle yılan gibi bir şey yaptık salonun ortasında bir aydır.
Of evet ya.
<laughs> İçine böyle komando gibi giriyorduk. Kapatıyorduk. Sahneleri çekiyorduk. İçi kreks kokuyor. Peynir kokuyor. <laughs> Oğlum burası.
Nerede? Aa şu bu içinde kaldı bunun çöpü. Benim odamda duruyor bir de kutu. Bir ay odamda kaldı bunun çöpü yani.
Aa ilk başı.
En yakın arkadaşım. Kendisi Sibirya'da yaşıyor. Uçak biletlerine parası Sibirya'da yaşıyor.
Şey olur.
Düşünüyor amına ya, o kadar bir şey yazmamışız ki buraya.
Şey...
Hani kendi Sibirya'da tutacağından emin olduğun, biz aa ilk videodan tutacağız diyorsan böyle videonun orasında düşünemezsin abiciğim.
Öyle değil mi? Bir yaz, bir senaryo yazalım ya.
<laughs> Lan kanka!
Ya.
Beklemiyordum.
Bu setup'ı hatırlıyor musun? Sen anlatırken ben böyle aşağıdan kutuya girmiştim.
Evet.
<laughs>
Kargoladım. Kendini kargoladı.
Kendini kargoladım.
Kendini kargoladı.
Kendini kargoladı.
Kendini kargoladı. Oğlum şeyi hatırlıyorum.
Güzel lan buralar baya.
Buralar çok güzel ama bak şu kutular gif.
Atınca proje ölüyordu.
Atınca proje ölüyordu.
<laughs> Evet, hatırlıyorum.
Bak. Burası salonda ne yaratıcı çekmişiz lan burayı.
Merhaba.
Bayağı yaratıcı çekmişiz lan bunu.
Ha.
Salon beyaz duvar işte.
Sibirya'dan bana kargoladığı gün hayatımız değişti.
Ben burada çok sinirliyim.
<laughs> Sen burada çok sinirlisin.
<laughs> Çok sinirliyim.
Gün hayatımız değişti.
Bak bakışa bak şimdi Dead Stare atacak.
Oğlum ben burada o kadar sinirliymişim ki. Hiç unutmuyorum, orada bantı çekeceğim şimdi, tamam mı? Parmağımı kesti benim bant, hatırlıyor musun sen onu?
Siktir. Şey gibi Aragorn kanka ayağını kırıyor falan.
Sıradaki hedefimiz Papua Yeni Gine Bağımsız Halk Cumhuriyeti. Biz kargolayacağız, siz de korkmayın. Kargolamayı unutmayın.
sıfır üç on dört.
<laughs> Kargolamayı unutmayın.
Kızgınım abi.
O kızgınlıkta bile müthiş replik vermişsin. Hiçbirini yazmamıştık çünkü tamamen doğaçlama yaptı adam bunu yani. Bu zaman bir de o kadar ilk ilk video ki kimin kim olduğu belli değil. Deniz falan yazmak zorundayız yani.
Evet evet.
Sen hep Ibiza'ya gitmek istiyordun değil mi?
Hı hı.
Oğlum ben burada en unutmadığım şey biliyor musun? Felaket pırasa kokuyordu.
<laughs>
<laughs> Lan pırasa mı o ya? Pırasa değil lan o galiba.
Değil mi?
Soğan oğlum o.
Soğan mı? O öyle soğan mı olur lan? Pırasa pırasa.
Yok lan, beyaz soğan değil mi?
Beyaz soğan. Bu kocaman bayağı. Yeşil soğan.
Yeşil soğan, <laughs> pardon.
<laughs>
Beyaz soğan normal soğan.
Evet, şurada siz de görüyorsunuz zaten. Birazdan kendimizi kargolayacağız.
Bayburt'a gideceğiz. Rastgele bir arsa seçtik. Acaba birbirimizi bulacak mıyız?
Acaba orada buluşabilecek miyiz arsada?
Videonun asıl merak konusu buluşmamız. Hani kargoluyorsun, hayatta kalabilecek miyiz, gidebilecek miyiz?
Buluşmamız ve kargılıyorsun. Evet, yok.
Yok, çıkıyoruz, buluşacak mıyız?
Buluştuk hani, buluşabilecek miyiz acaba?
Buluşabilecek o kadar.
Ay.
Yanımıza saçma sapan şeyler aldık.
P-Lo, time to bring the bass.
Oh my lord, oh my god, that girl, she trained to go.
Amına kodumun pırasası. <laughs>
Worry about no other hoe. Man, I love that brother.
Of.
Of.
Bunun içinde ne içeceksin acaba?
Burası.
Ben vodka içeceğim.
Train to go, go.
Bunu arkadan kaydettik değil mi siz?
Çok büyüdü bu olay.
Babam. Babamın vodka fabrikası var. J B babamın baş harfleri. Canım baba. <laughs>
<laughs> Çok hala komik şaka ya.
Oğlum siz senle Berkay o kadar beğenmişsiniz ki bu şakayı, ben dedim ki lan komik lan galiba, bana o kadar komik gelmemişti. Sonra canım babam benim babamın oldu.
Baba.
Sonraki videolarda falan var böyle.
Ben kutunun içine ne alacağım sana söyleyeyim mi? Kutunun içine okey alacağım. Okey. dört, dört kişi ben hepsi.
My Little Pony. Friendship is magic. Ben kutunun içinde ele almak için bunu alıyorum.
<laughs>
<laughs> Yerden kalkıyor.
Tank.
Re- random.
No. Lan biz ne deli ne, ne deli bir adammış, sağımız solumuz belli olmamış lan bizim.
Lan burada ben çok orospu çocuğu bir şey yapıyorum bak.
Pırasa
Elin, eline vuruyorum. Niye öyle bir şey yapmışım amına koyayım?
Oğlum benim o pırasayı bana yedirtmedin ya.
Bana yedirmemişim.
O pırasayı.
Oğlum.
Do was out. I swear to God, I love that broad, bro. She
Lan dursanıza.
Hayatta bile kalamayabiliriz.
Kameraman onu.
Kameraman
Bırak Bayburt'ta buluşmayı. Ölebilebiliriz.
öyle bilebiliriz.
Harbi de götürüyorsun yani bu arada.
Burada bir de kutular hafif ya, böyle elimizde götürüyoruz oraya doğru çekiyoruz.
Evet.
Dedik ki ağır olması lazım.
Tekerlekli sürme sesi.
Tekerlek sesi ekleyelim.
Yes. Evet tabii oğlum ya. Bir de çok hani orada bantladığımı göstermesek falan.
Yalana bak.
Kimin umurunda ya da bunu yazmasak koy kutuyu geç.
Ya. Ha, sanki onu koymasak inanın.
Ha aynen. Sen sanki bu yazılmasa böyle ha ulan hani belgeler nerede dolduruldu?
<laughs> Aa oğlum. Ben <laughs>
<laughs> Hani oğlum ekranda belgeleri doldurduğunuzla alakalı bir yazı görmedim.
Ta o zaman bile taşağını geçtiğimiz benim burada bazı laflarım var. Mesela diyorum ki şu an galiba kamyon sesi geliyor. Hani yine böyle bir gerçeklik katmaya çalışıyor. <laughs> Kamyon sesinden bahsedilmemiş yalnız.
Kutumda ne var? Evet. Size kutuma yanıma neler aldığımı göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim adım... Evet, şimdi bugün size kutumda... Merhaba arkadaşlar.
Makarna alan kimdi? Bendim lan galiba. Spagetti yiyordum. Düz makarna kıtır kıtır.
Bir adet
Ha bak.
bıçak.
Ben de salam yiyorum.
Aa evet.
<laughs>
Yanıma film aldım bir de. Hani film izlemeyi çok seviyorum. Bu özellikle en sevdiğim film Hangover üç.
Bu sallanma şeylerini hatırlıyor musun?
Evet, birbirimizi atıyorduk böyle dışarıdan.
Birbirimizi böyle.
Böyle raylı kapı sesi gibi bir şey geldi.
Abi raylı kapı sesini söylemeseydim bu arada yorum atarlardı.
Raylı kapı. <laughs> O zaman yorum gelir.
Bak.
Yemek pişiriyorum segmentine hoş geldiniz. iki yüz gram karıştırıyoruz. Yemeğinizi
<laughs> Oğlum sen adadan birini yolluyorsun.
Ben de adadan birini yollama, evet.
Orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. Yaklaşık bir buçuk saattir bu şekilde bekliyorum. Yemek olmak üzere galiba. Bence gayet güzel oldu.
<laughs> Oğlum bu priceless bir şaka ama.
Böyle bir ko- kolpa yok yani.
Bir, bir...
Şimdi biraz sessiz konuşuyorum çünkü bir yirmi dakikadır falan duruyoruz acaba.
Acaba kamyonun raylı kapısı mı açılacak?
Acaba Ryan'ın kamyonun kapısı bir anda bizi araziye düşme sesleriyle birlikte arsaya mı getirdi?
Deniz makarna
<laughs> Melis makarnasıyla.
Yaklaşık üç saattir böyle duruyorum yani. Ne? Ne? Sanırım halüsinasyonlar görüyorum. Kutunun içinde at gördüm. Gerçek de olabilir, emin değilim.
At Kafası Gamer T R burada. Merhaba arkadaşlar.
Yardım edin.
Abone olmayı, favorilere eklemeyi, beğenmeyi ve kanalıma kanalıma bakmayı sakın unutmayın.
Hayır. Hayır, beğenmeyeceğim. Hayır.
Sakın unutmayın arkadaşlar.
Oğlum at kafası Gamer T R ya.
Kanalıma bakmayı sakın unutmayın. Kanalıma bakmayın. <laughs> Bakın böyle
Hadi bak hadi.
Ulaşmamız gereken yere şu an ulaştık.
Gideceğimiz arsaya geldik.
Kaan'ı görmek için sabırsızlanıyorum.
<laughs> Bıçaklayacak seni.
Uçakla. Bizi jandarma çevirmişti, hatırlıyor musun?
Bizi jandarma çevirmişti. Siz ne yapıyorsunuz amına koyayım demişti.
Hemen Kaan'ı bulmam lazım.
Şu an çıktım, arsadayım. Bomboş bir yer. Hiçbir şey yok. Allah'ın unuttuğu bir yerdeyiz dediğim gibi.
Bugün ayın dokuzu. Kaan yok. Kaan nerede?
Bugün ayın onu. Deniz geldi mi bilmiyorum, hiç haberleşemedim. Denize bakıyorum bir saattir ben de.
Kaan hala yok. Belki Kaan'ı daha sonra get-
Deli bir twist.
Deli bir twist. Cidden nasıl aklımıza geldi o zaman?
Deli bir twist. Bir kargo daha önce gelmiş.
Bir kargo daha önce gelmiş ve diğerine ne olmuş? İzleyelim.
Asla.
Belki Kaan'ı daha sonra getireceklerdi. Bir dakika. Şarjım bitiyor. Şarjım.
Şarjı bitti bir de.
Denize doğru gidiyorum şimdi. Deniz! Deniz ne oldu? Deniz ne zaman? Deniz dur, dur sakin sakin.
Ne rüzgar varmış ama. <laughs>
Harbiden ya.
Ne oldu oğlum?
Ankara'ya.
Kanka dur. Dur dur dur.
İşte öyle.
Ya. Bitti mi sanıyorsun? Hayır, bitmedi. Daha bir bu kadar daha video var. Eskiden izleyeceğimiz ve çok daha iyi videolar var. O videolarda Deniz'in kanalında.
Ne? Ne yani?
God.
Ne?
O videonun linki de açıklamada olacak. Aynı anda atılacak bu videolar. Gidip o videodan da part ikisini bunun izleyebilirsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi öpüyorum. Tüm bay gömdüm say yapıyorum.